Merhaba, selamlar. Tuncay Sevindik ben. Bugün yine yeni bir YouTube videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün konut fiyatları hakkında konuşacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tüm günü sahada, inşaatta, alıcı, satıcı ve müteahhitlerle birlikte geçen bir gayrimenkul danışmanı olarak konuştuğumuz konuların %90'ı konut fiyatları düşer mi ekseninde gerçekleşiyor bugünlerde. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki öncelikle gönlümden geçen konut fiyatlarının düşmesinden yana. Çünkü konut fiyatları düştüğü zaman bizim satışlarımız ve komisyon gelirlerimiz artacak. Daha ulaşılabilir bir seviyelere geldiği zaman daire ve konut fiyatları. Fakat bu sorunun cevabını sizlere istatistikler, sahadan edindiğim bilgiler ve izlenimlerin dahilinde vermek istiyorum. Emlak piyasasını etkileyen temel faktörler arz, talep, konut stoğu, inşaat maliyetleri ve yatırımcı refleksleridir. Son bir yıldaki evlenme ve boşanma oranlarına baktığımız zaman evlenme oranları %15 ve boşanma oranları %27 oranında artmış. Her evlilik ve her boşanma yeni bir konut talebini, konut ihtiyacını beraberinde getiriyor. Bunun haricinde yurt dışı yatırımcıların yabancıya satışlarının da ciddi şekilde arttığını görüyoruz. Ve aynı zamanda bir başka konu da Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat aylarında faiz indirimleri ve faiz indirimlerinin sabit tutulmasıyla beraber yine kredili, ipotekli satışlarımızı oldukça arttırdığına şahit oluyoruz. Konut talebi artarken sıfır konut stoğunun ciddi bir şekilde azaldığını görüyoruz ve yine aynı şekilde yeni inşaata başlama başvurularının da aynı oranda azaldığını görüyoruz. Tabii bu istatistikler bölge bölge, şehir şehir, hatta ilçe ilçe değişiklik gösterebiliyor. Benim gayrimenkul danışmanlığı yaptığım ve yaşadığım yer Samsun Atakum ilçesinde yıllık nüfus artış hızı %6, %7 civarlarında ve bu da her yıl ilçemize 15 bin 20 bin civarında yeni yerleşimin olduğu ve konut talebini arttırdığını görüyoruz. Fakat hani şunu da biliyoruz ki aynı zamanda hiç çivi çakılmayan, yani hiçbir inşaat faaliyetinin olmadığı oturmuş bölgeler de var, özellikle büyük şehirlerde. Az önce de bahsettiğim gibi benim yaşadığım ilçede, yani Atakum'da konut piyasası oldukça hızlı. Doğru arsaya, doğru projeyi yaptığınız takdirde bir şekilde satılıyor. Yani bizim bulunduğumuz ilçede bu konuda herhangi bir sıkıntı yok ama Türkiye'nin genelinde inşaata başlama oranlarında yeni başvurularda bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu da sıfır konut stoğunun azalmasına neden oluyor. Sıfır konuta bütçesi yetmeyen alıcılar genellikle ikinci el konuta yöneliyor ve ikinci el piyasasında da bir belirsizlik olduğu için, fiyatlar henüz yerine oturmadığı için tam olarak net doğru bir fiyattan bahsedebilmek çok mümkün değil.
Yıllar içinde şunu çok net gördüm ki konutunu satılığa çıkartan satıcıların %90'ı ya daha büyük ya daha küçük ya da farklı bir ilçeden ya da farklı bir lokasyondan ev almak için konutlarını satılığa çıkartıyorlar. Ve yeni bir konut alma fikri akıllarına düştüğü andan itibaren öncelikle almak istedikleri evin fiyatına bakıyorlar ve buna uygun olarak da satılığa koydukları kendi dairelerini muhtemelen piyasa değerinin üzerinde bir fiyata ilan sitelerine koyuyorlar. Komşusunun ilanı koyduğu dairenin fiyatına bakan bir başka komşusu, 3 blok ötedeki ya da aynı sitedeki bir başka komşusu da kendi dairesini satılığa çıkarmak istediği zaman burada yaptığı şey önce çevre civarını araştırmak oluyor. O dairesine 1.600.000 lira koyduysa ben 12 sene önce dolap kapaklarını yenilemiştim, 7 yıl önce de parkeleri değiştirmiştim gibi nedenlerle işte 300-500 lira neyse üzerinde bir fiyatla kendi dairesini ilana koyuyor ve fiyatlar kademeli kademeli şişiyor. Maalesef gerçeklikten de ikinci el konut piyasasında gerçek fiyatlardan uzaklaşmış oluyoruz maalesef. Bir de şunu belirtmekte fayda var. Daireler için ilan sitelerinde gördüğünüz dairelerin net metrekare fiyatları, bina yaşı ve fiyatlarının %90'ının çöp olduğunu size çok net bir şekilde söyleyebilirim. Aynı ilanın farklı fiyattan 10 farklı şekilde ilana girildiğini de görebilirsiniz. Bu anlamda en büyük yardımcınız bölgenizde uzman, güvenilir ve kendini yıllar içinde kanıtlamış, özellikle de kurumsal bir firmada çalışan bir gayrimenkul danışmanından bu konuda evinizi satılığa çıkartırken ya da o bölgede satılık bir ev ararken destek alırsanız kendisinden eminim ki çok daha hızlı, çok daha verimli ve ekonomik bir şekilde ilerleyeceksiniz. Çünkü biz günümüzün büyük bir bölümünü sahada geçiriyoruz ve gerçek fiyatları, dairelerin bitiş fiyatlarını biliyoruz. Almak istediğiniz dairenin aynı sitedeki B blok 3. katının ne kadara satıldığını bir hafta önce net bilen tek kişi bu o bölgedeki uzman olan gayrimenkul danışmanıdır. O dairenin kaça satıldığını alıcıya sorsanız farklı fiyat, satıcıya sorsanız farklı fiyat, apartman görevlisinden farklı fiyat ya da güvenlik görevlisinden farklı fiyat duyacaksınız. O noktada bölgesinde uzman gayrimenkul danışmanlarına kesinlikle güvenmenizi ve kendilerinden destek almanızı tavsiye ediyorum tekrardan. Aynı zamanda şunu da söylemek lazım. Alıcı adaylarının konut fiyatlarının artışına verdikleri ilk tepki genellikle gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımıza, yani bizlere, bana oluyor. Şöyle öncelikle şunu söylemek lazım. Bu fiyatları biz arttırmıyoruz. Aksine bu fiyatları aşağı çekebilmek için yanlış fiyattan ilan giren ya da şişirilmiş fiyatlardan ilan giren satıcıları doğru fiyata ikna etmek için uğraşıyoruz. Hatta portföyümüze yeri geliyor o daireleri katmamayı tercih ediyoruz, reddediyoruz yanlış fiyattan girildiği için.
Tüm bu verilerden sonra aklınızda bir şablon oluştuğunu tahmin edebiliyorum. Aynı zamanda şunu da söylemek lazım. Mutlaka bu videoyu izleyen izleyicilerimiz arasında gerçekten değerinin altında ya da değerine çok yakın uygun fiyatlı daireler de almış olan kişiler olabilir. Ama lütfen bunu konut fiyatlarının artışına bir antitez olarak üretmemenizi rica ediyorum sizlerden. Çünkü gayrimenkul piyasasında her zaman acil satılık daireler var, her zaman kelepir daireler var. Yani fırsat her zaman var. Yeter ki siz sahada olun, biraz arayın, araştırın ve biraz da tabii ki şanslı olmanız gerekiyor. Ama o kelepir daireyi almış olmanız konut fiyatlarının artmayacağı anlamına maalesef ki gelmiyor. Özetle Türkiye'deki nüfus artış hızına, evlilik ve boşanma oranlarına baktığımız zaman faiz oranlarının düşüklüğünün devam edeceğini varsayarak, yurt dışındaki yabancı satışların devam edeceğini varsayarak ve yine yurt dışında yaşayan Türklerin Türkiye'den konut edinme konusundaki istekli duruşunu göz önüne aldığımız zaman piyasada ciddi bir talep olduğunu görebiliriz ve bu talep olduğu müddetçe de konut fiyatlarında herhangi bir düşüşün olacağını, en azından kısa ve orta vadede bir düşüş olacağını ben kesinlikle tahmin etmiyorum. İleriki dönemlerde belki bu konuda bir düşme olabilir ama bunu bilemiyoruz tabii ki. Uzun vadeyi görebilmek çok mümkün değil ama kısa vadede ve orta vadede konut fiyatlarında herhangi bir fiyat düşüşü yaşanmayacak. Ben her gününü sahada geçiren bir gayrimenkul danışmanı olarak şu an size bunu söyleyebilirim. Az önce de belirttiğim gibi Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında konut faizlerinin, konut kredi faizlerinin düşmesi ve bu düşüşün sabit seyriyle beraber benim şahsım adına oldukça yüksek oranda kredili ipotekli satışlarım oldu. Ve yine nakit satışlarımız da, yabancıya satışlarımız da Samsun Atakum bölgesinde yoğun bir şekilde gerçekleşti. Çok da beklemediğim bir şekilde Ocak ve Şubat ayında çok güzel satışlar yaptım. Mart'ın 15'ine kadarki dönemde de bu dönemde çok iyi satışlar yaptığımı, beklentimin üzerinde satışlar yaptığımı söyleyebilirim. Son 10 günlük dönemde Karadeniz bölgesinde, yani bizim bulunduğumuz bölgede havalar çok yağışlı, karlı, kış koşullarında geçtiği için taleplerde birazcık düşüş oldu. Ama özellikle Nisan ayı ile beraber bu satışların havalarında düzelmesiyle beraber tekrardan olumlu anlamda seyredeceğini düşünüyorum. Tabii bu da fiyatların, işin açıkçası talebin artması fiyatların artmasına neden olacak. Özellikle bu bulunduğumuz bölge yurt dışında yaşayan Türklerin, gurbetçi vatandaşlarımızın Konut alma konusunda oldukça istekli olduğu bir bölge. Çok fazla yurt dışına göç vermişiz. Almanya, Hollanda, Fransa gibi şehirlere ve gurbetçilerin de konut talebiyle beraber yaz aylarında burada konut fiyatlarında Atakum bölgesinde zirveyi yaşayacağımızı düşünüyorum. Aslında sadece bu bölge için söyleyemeyiz. Yani İstanbul'da da bu durum böyle, Antalya'da da böyle, güney illerimizde yani bir Bodrum'da, Antalya'da, İzmir'de de durumun çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Az çok belli ufak nüanslar haricinde aynı şeyleri yaşıyoruz diye düşünüyorum. Türkiye'de söylenmiş en güzel sözlerden bir tanesi de alınmış alınmıştır. Çünkü fiyatlar günden güne yükseliyor. Her geçen gün yükseliyor. Yani dün 1 milyona yüksek dediğimiz, fiyatı çok pahalı dediğimiz ev 1,5 milyona 2 ay sonra 3 ay sonra satıldığına biz burada şahit olduk. Ve yani biz şaşırıyoruz. Normal sıradan sektörün içinde olmayan birinin şaşırmaması mümkün değil. Bu anlamda biraz önce de dediğim gibi alınmış alınmıştır. Konut hiçbir zaman Türkiye'de, hatta bütün dünyada hiçbir yatırımcısına kaybettirmez. Ben aldığım hiçbir konuttan pişman olmadım. Her zaman kazandım. Risksiz bir yatırım aracıdır. Kira getirisi de elde edebilirsiniz. Böyle çok güzel avantajları vardır. Sizlere de bu dönemde çok da yatırımlarınızı bekletmeden ya da ihtiyacınız olan konutu ertelemeden almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kısa ve orta vadede fiyatlarda herhangi bir gerileme yaşanmayacak. Bunu size çok net söyleyebilirim. Konut fiyatları ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Konut fiyatları düşer mi sorusuna sizlere yanıt olmaya çalıştım. Sahadan edindiğim izlenimler ve resmi rakamlar neticesinde. Umarım sizin için faydalı güzel bir video olmuştur. Bu kanalı takip eden takipçilerimiz bilirler. Bu döneme kadar hep kanalımda portföyümde bulunan dairelerin tanıtım videolarını sizlere ulaştırmaya çalışmıştım. Artık ufak ufak bu şekilde video bloglarla konut fiyatları düşer mi gibi, tapu öncesi yapılması gerekenler gibi sizlere konut ve emlak piyasası ile ilgili faydalı bilgiler sunmaya çalışacağım. Kısa sürede burada güzel bir aile olacağımızı düşünüyorum. Günden güne büyüyen bir aileyiz. Siz de kanala abone olursanız, beğenirseniz gönderilerimizi ve yorumlarınızı belirtirseniz alt bölümde çok mutlu olurum. Tuncay Sevindik ben. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.